Ne kadar güzel olmuş kız. Selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Yaren Namıder Deniz Kızı. Yine yanımda kocam var.
Ramsey.
<laughs> Ramsey. Biz fark ettik ki dolu ev turu çekmemişiz.
Çekmemişiz.
<laughs> O yüzden de evin son haline gelmişken böyle bir video çekelim dedik.
Hadi gelin.
<laughs> Şimdi hatırlarsanız girer girmez burada bir odamız vardı. Buraya dolap gelecek demiştik. Burası böyle oldu. İşte ütü masamızın olduğu, erzak dolaplarımızın olduğu, çamaşır serliğimiz, dolabımızın, giyim odamızın ve ayakkabılarımızın olduğu böyle bir aslında depo gibi burası hem aynı zamanda. Böyle bir odamız oldu. Hemen böyle devam edelim. Aslında burasını Remzi anlatsın <laughs> istiyorum.
Nereye?
Çünkü bu odayı.
Ha.
Çünkü burada bazı değişiklikler oldu. Öncelikle buraya yatak odamızı yapacağız demiştik ama öyle olmadı. Ver bana.
Bu ev turunda bahsettiğim gibi diğer odada yapmıştık. Yarın da dediği gibi.
Bir saniye. Yes.
Odaları değiştirdik. Burası hem stüdyomuz, hem oturma odamız, hem misafir odamız, hem müzik odamız, hem odamda görüldüğü gibi resim odamız.
Bu sanat odası.
Aynen sanat odası, yani bir nevi bütün sanatları barındıran bir oda.
Evet ama buraya geçtik. Çünkü burada aslında yatak odasını ilk buraya kurmuştuk. Sonra buradan kaldırdık, yani o tarafa geçtik. Diğer odayla bu odayı yer değiştirdik. Sebebi de çok sıcaktı.
Çok sıcak.
Hava almıyordu. Burası böyle ışıklığa bakıyor.
Apartman boşluğuna baktığı için çok sıcak ve çok ses oluyor. Bütün dairelerin şeyi buraya baktığı için tabii.
Aynen. Hem çok ses oluyor, hem çok sıcak oluyor. Hem burada arada kuşlar var, onların sesleri. Yani böyle o yüzden o tarafa geçtik. Hem de aşırı rahat ettik o tarafa geçince de. Çok doğru bir <laughs> karar verdik diye sürekli söylüyoruz.
Çok iyi yaptı.
Burada benim dükkanım var. <laughs> Bu odaya, buraya hiç girmeyeceğim. Zaten tuvalet, banyo, orada bir değişiklik yok.
Tuvalet, banyo. Zaten küçük olduğu için de çekmeye çalışırken çok zor olacak. Çekemeyeceğiz.
Aynen.
Tuvalet, banyo işte.
İkinci tur. <laughs> Yani kayıt tuşuna basmamışız, o yüzden <laughs> tekrar anlatacağım. Burası mutfağımız. En çok ışık alan yerlerden biri de burası. Bir yatak odası, bir de salon da çok bu cephede olduğu için çok ışık alıyor. Bu videoda yani aslında o ilk videoda burada çok güzel yemekler yapacağım falan dediğim böyle bir sahne var. Yapıldı.
Yapıldı.
Şöyle alayım seni. Bu dolabı aslında biz hem dolap kapasitemiz çok az olduğu için bu tarafa çevirebilirsen, Hem böyle işte ne bileyim tencerelerimizi, vırtları zırtları alsın diye hem de bu görmüş olduğunuz küçük ev aletlerini <laughs>
Çok da küçük olmayan küçük ev aletleri.
sıralayabilmek için almıştık. Burada böyle kendimize çok güzel bir alan yarattık. Kahve makineleri, işte kahve menüsü, burada kahve bardaklarımızın olduğu böyle sempatik bir alan yarattık. Hem daha kompakt hem daha kullanılabilir oldu bizim için. İşte airfryer'dır, kahve makinesidir, mikrodalgadır falan. Burası da böyle çok tatlı, hoş oldu. O köşeyi zaten göstermiştik ama istersen bir kez daha gösterelim.
Olsun, seviyorum burayı.
Evet, ben de seviyorum orayı. Yani mutfak böyle. Bu bizim için çok iyi oldu. Çünkü bunların hepsini bu tarafa koyamazdık. Çok zor olurdu. <laughs> Evet.
İmkanı yok.
Ama mutfakta bu kadar. Yani daha kullanılabilir hale getirdiğimizi düşünüyorum en azından. Öyle.
Sıra salonda. Buyurun. Salon. <laughs> Tabii ki böyle bu kadar değil.
<laughs> O kadarmış değil mi?
Yani az önce de söylediğim gibi evin en çok ışık alan yerlerinden biri diğeri.
O yüzden kepenk kapalı şu anda.
Evet, hemen açıyorum, pardon. Işık.
Şu an ışık çok şey yapıyor. Patlıyor. Bir dakika. Allah Allah, niye öyle? Kamera da öyle oluyor. Okey.
Az önce de senin dediğin gibi evin en çok ışık alan yerlerinden biri de salonumuz. Bütün eşyalarımızı ayrı ayrı seviyorum. En çok beğendiğimiz şey zaten iyi ki aldığımız dediğimiz L koltuğumuz.
Aşırı rahat bu arada.
Özellikle burayı geniş olarak tuttuk. Yani geniş olanı aldık.
Şöyle göstereyim mi?
Çünkü yani ikimiz de yani yan yana sığabilelim diye özellikle böyle bir şey aldık.
Sığabiliyoruz.
Çiçeklerimiz, yani her çeşit neredeyse çiçeğimiz var.
Genel dekorasyonu aşırı seviyorum.
Evet, sıcak bir hava var evde. O da zaten senin sayende.
Şöyle göstereyim.
Yani çoğunlukla senin.
Bu benim gelin çiçeğim.
Evet. Çünkü bu evin dekorasyonu genellikle senin zevkin artı sonrasında da ortak zevkimiz.
Evet, aynen.
Ama genellikle senin fikirlerinle olan bir şey.
Mesela şöyle bir şey yapmıştım buraya. Tabii Arel bozmuş bunları.
Normal.
<laughs> Şöyle yapayım. Ve ünite tarafı. Uf, en sevdiğim şeylerden biri. <laughs>
İster burada, ister böyle, ister orada.
Bu da güzel bir. Yine senin seçimin olan bir koltuk.
Tutsana. Bunlar zaten benim eski evimden geldi. Biraz burayı böyle işte doğal taşlar, kitaplar, ne bileyim tütsülükler, böyle ahşap tasarım bir şey bunda nadire almıştı bize.
Evet.
Ondan sonra çiçeklerim, en sevdiğim kaplumbağalarım. Bunlara hastayım, aşığım.
Göstereyim mi?
Yine kitaplarımız. <laughs>
Evet, kitaplarımız.
Ve benim işte gelen tüm çiçekler, çiçeksiz çiçek seviyorum ben.
Yaprak çiçek seviyor.
Yaprak, yani çiçek açmayacak. Bence daha güzel <laughs> duruyor.
Bence de.
Orada çok bebekten büyüttüğümüz bir deve tabanımız var.
Sadece iki yaprağı vardı.
Aynen. Bunları aşırı severek aldım. Yani dekorasyonu elimizden geldiğince böyle birbirine uyumlu yapmaya çalıştık. Ama hep böyle hayvan teması var. İşte balina var, at var, geyik var. Ondan sonra kuş var yukarıda.
<laughs> Yukarıda kuşumuz var.
2 tane var hem de.
Hmm. Deniz yıldızı da bir hayvan.
Ondan sonra orada maymunlar var.
Evet.
Balıklar var, kaplumbağalar var. Yani genel olarak hayvan temalı. Baktığın zaman örtüde bile hayvan teması var.
Burada ders çalışıyorum ben.
Ama birbirine uyumlu oldu. Benim ders kitaplarım da orada bu arada.
Evet.
İngilizce çalışıyorum ben de.
Evet, Yaren yurt dışına daha rahat çıkabilmemiz için İngilizce çalışıyor. <laughs> Ben de gümrüğe çalışıyorum.
Yani öyle. Aslında evin en sevdiğim, en dekoratif olan yeri burası.
Evet.
Bayağı evet.
En şık olan yer burası ve en sıcak olan yer de burası.
Burayı gören herkes çok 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 beğeniyor burayı. Bu salonun en sevdiğim özelliklerinden biri çok fazla kullanım alanının olması. Orada, burada, büfenin altında falan. O yüzden seviyorum ya. Güzel burası. Bu arada bu tabloyu da göstermek isterim. Bunu da ben yaptım.
Hmm.
Yani evin genel temasıyla uyumlu olduğunu düşünüyorum. Böyle altınlı, kahveli falan filanlı, yılanlı. Yes, burası da...
Bu tabloyu da sen yaptın.
Bu tabloyu da ben yaptım. Bu tabloyu daha önce yapmıştım.
Hı hı. Bana hediyeydi o.
Evet, o Remzi'nin hediyesiydi. <laughs> Burası da yatak odamız. Zaten işte yatak, dolaplar. Burada benim takı, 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 takı ve takı, takı ve Remzi'nin parfüm, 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 parfüm <laughs> kısmı var. Remzi'nin kitaplığı var burada. Burada böyle bir tel
Çerçeve.
panomuz var.
Aynen.
Buraya fotoğraflarımızı asacağız inşallah, yurt dışı fotoğraflarımızı Instax'a çekip. Burada böyle bir kitap okuma ve dinlenme alanı yaptık kendimize. Bence burası çok sempatik.
Hı hı.
Ben burayı da çok seviyorum. Burada fotoğraflarımız falan. Bu odadaki en böyle sevdiğim köşeler bu köşe, şu köşe. <laughs> Yaz köşesi, kış köşesi. Bence burada bırakalım, kapatalım. Ne dersin?
Bence de. Bence de.
Ha, bir tane benim şeyim vardı.
<laughs> Burada oturup <laughs>
Burada böyle ayaklarımızı uzatacağım <laughs> dediğim koltuk olacak. Burada şey ayaklarımızı uzatacağız. <laughs> Bir de şurada şey yapıyordum. Bir saniye. Burada da böyle yemek yiyeceğiz diye. Burada yemek yiyeceğim.
şurada.
Hani teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hı. Hı.
<laughs> Öyle videolarım vardı.
Doğru.
Evet ama gerçekten ben o videoyu çekerken bu evin bu kadar şık ve güzel olacağını çok fazla tahmin edemiyordum.
Ben de.
<laughs> Umarım yurt dışında evimiz olursa o zaman da böyle bir ev turu çekmek kısmet <laughs> olur diyelim.
Hem boş hem dolu. Bir de orada çekeriz.
İnşallah.
Neden olmasın?
Yani öyle bir niyetimiz var ama bu işler belli de olmaz. O yüzden şimdilik buradayız ve dolu evimizi size göstermek istedik.
Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz beğen butonuna <laughs> tıklamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Yorumlara da evin en çok beğendiğiniz bölümünü, belki objesini yazabilirsiniz.
Aa, çok tatlı fikir. Tamam, okey.
Mesela en çok geyiği beğendim. Saat hiç hoşuma gitmedi. Bu ne biçim saat falan.
<laughs> Okey.
Kaplumbağaya ne gerek vardı? <laughs> Maymunlar çok sempatik. Hadi görüşürüz.
Bir sonraki videoda seyahatlerimizle alakalı size önerilerde bulunacağız. Kaçırmayın derim. O yüzden abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.
Şurada burada.
Sizi öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay.